Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Güller ve Günahlar dizisine bayıldım diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Güller ve Günahlar dizisi yeni başladı ama daha ilk bölümden nefes kesti. Tüm seyirciyi ekrana kilitlemeyi başardı. Serhat ve Zeynep konusunda senaryo hız kazanacak ve bu aşk daha ilk bölümlerden yavaş yavaş alevlenecek. Peki, dizimizde hangi sürpriz gelişmeler yaşanacak? Daha ilk bölümüyle izleyiciyi İstanbul'un sisli sokaklarında bir girdaba sürükledi. Murat Yıldırım'ın canlandırdığı Serhat Tecer, dürüstlük ve sadakat üzerine kurulu hayatını bir anda kaybederken, Cemre Baysel'in hayat verdiği Zeynep, cesaretiyle hikayenin en parlak gülleri arasında bir diken gibi dikiliyor. Dizinin adından da anlaşılacağı üzere, güllerin saflığı günahların karanlığıyla iç içe, aşk, aile ve ihanet, bir bahçede zehirli sarmaşıklar gibi birbirine dolanmış. İlk bölüm, Serhat'ın eşi Berrak'ın uzun zamandır sakladığı bir sırrın patlamasıyla sonlandı. Bir sadakatsizlik mi, yoksa daha derin bir ailevi yara mı? Bu sır, sadece Serhat'ı değil, tüm Tecer ailesini sarsacak bir deprem gibiydi. Kader adlı küçük kızın masumiyeti ise, bu fırtınanın ortasında bir fener. Zeynep'in şiddete maruz kalan Kader'i kurtarması, iki kahramanın yollarını kesiştirdi ve diziye duygusal bir omurga kazandırdı. Şimdi, ikinci bölüm fragmanının ipuçlarıyla bu hikayenin nasıl dallanıp budaklanacağını analiz edelim. Fragman, "Kader'in babası burada," diye haykıran bir sesle açılıyor. Bu, geçmişin hayaletlerini uyandıran bir çağrı. Zeynep'in, "Her şeyin bir nedeni var, sadece doğru soruyu sormak gerekiyor" sözü ise, bölümün anahtar sorusunu işaret ediyor. Serhat, Berrak'ın sırrını sorguladığında mı yoksa Kader'in babasının ortaya çıkışıyla mı gerçek günahlar gün yüzüne çıkacak? Bu analizde, karakter dinamiklerini, temaları ve olası senaryoları parçalara ayırarak, dizinin bu bölümde nasıl bir gerilim ağı öreceğini öngörelim. Zira Güller ve Günahlar, sadece bir aşk hikayesi değil, günahların bedelini ödeyenlerin kurtuluş arayışı. Öncelikle, Serhat Tecer'in karakter arcını ele alalım. Murat Yıldırım'ın ustalıkla işlediği Serhat, ilk bölümde idealist bir baba ve eş olarak resmedildi. İşinde dürüst, ailesine bağlı ama naifliği yüzünden kırılgan. Berrak'ın sırrı ki fragmana göre bir sadakatsizlikten öte, belki bir gizli ilişki veya ailevi bir utanç Serhat'ı bir anda güven kavramının enkazında bırakıyor. İkinci bölümde bu enkazın altında kalma riski yüksek. Öngörüyorum ki, Serhat'ın ilk tepkisi intikamcı bir öfke olacak. Berrak'la yüzleşmesi, evliliklerinin temellerini sarsan bir tartışmayla başlayacak.
Fragmandaki karanlık sahnelerde, Serhat'ın yalnız başına İstanbul'un yağmurlu gecelerinde dolaşması, içsel bir yolculuğun habercisi. Bu, klasik Türk dramalarında gördüğümüz düşüş motifi. Kahraman, statüsünü kaybeder ve yeniden doğuş için dipte nefes arar. Zeynep'le kesişmesi ise bu düşüşü bir kurtuluşa dönüştürebilir. Kader sayesinde başlayan bu bağ, ikinci bölümde derinleşecek. Serhat, Zeynep'in cesaretinden ilham alarak Berrak'ın sırrının katmanlarını soymaya başlayacak. Tahminim, Serhat'ın doğru soruyu sorması, Berrak'ın sadece bir ihanet değil, belki Tecer ailesinin karanlık bir geçmişini mesela, bir miras kavgası veya gizli bir borç açığa çıkaracak. Bu, Serhat'ı pasif bir mağdurdan aktif bir soruşturmacıya evriltir. Bölüm sonuna doğru, Berrak'ın telefonunda bulduğu bir mesaj veya eski bir fotoğraf, yeni bir cliffhanger yaratır. Serhat, dizinin erkek perspektifinden günahların ağırlığını taşıyacak. Öngörüye göre, bu bölümde gözyaşları kadar öfke de göreceğiz. Zira Yıldırım'ın performansı, sessiz fırtınalarda zirve yapacak. Zeynep'in rolü ise, hikayenin en dinamik unsuru. Cemre Baysel, Zeynep'i bir gül dikenli kadın olarak yorumluyor. Sokaklarda büyümüş, şiddete karşı dimdik duran ama içindeki yaraları saklayan biri. İlk bölümde kaderi kurtarması, Zeynep'in maternal içgüdüsünü ortaya koydu. Bu, sadece bir kahramanlık değil, kendi çocukluğundaki travmaların yansıması. Fragmanda Kader'in babası burada paniği, Zeynep'i doğrudan etkiliyor. Öngörüyorum ki, Kader'in babası, Zeynep'in geçmişinden bir figür. Belki eski bir sevgili veya ailevi bir düşman. Bu ortaya çıkış, Zeynep'i savunmacı bir pozisyona sokacak. Serhat'la ittifakı, sadece Kader için değil, kendi sırlarını korumak için güçlenecek. Analiz olarak, Zeynep'in teması, güllerin gücü. O, günahların ortasında saflığını koruyan bir sembol. İkinci bölümde, Zeynep'in Serhat'a açılması muhtemel. Bir sahnede, yağmur altında, "Ben de kaybettim birini, ama pes etmedim" diye itiraf etmesi, romantik bir kıvılcım yakabilir. Ancak, bu aşkı aceleye getirmemek, dizinin gücü. Tahmine göre, Zeynep'in cesareti Serhat'ı Berrak'ın yalanlarından kurtarırken, kendisi de Kader'in babasının tehdidiyle yüzleşecek. Bu, Zeynep'i bir kurtarıcıdan kurbanlığa sürükleyebilir. Babasının gelişi, Kader'i geri alma girişimiyle sonuçlanırsa, Zeynep mahkemelik bir savaşa girecek. Fragmanın duygusal yükü, bu çatışmayı işaret ediyor. Zeynep'in harcı, kadınların dayanıklılığını vurgulayacak ama öngörüye göre bölüm ortasında bir ters köşe, Kader'in babası, Zeynep'in sandığından daha masum çıkabilir, bu da Zeynep'in yargılarını sorgulatır. Baysel'in enerjisi, Zeynep'i dizinin kalbi yapacak, izleyici onun gözünden günahların bedelini hissedecek. Berrak karakteri, hikayenin en karmaşık günahkarı. Fragmana göre sırları gün yüzüne çıkmak üzere, öngörüyorum ki ikinci bölüm Berrak'ın perspektifini genişletecek, belki bir flashback'le sırrın kökenini göreceğiz.
Gençliğinde yaşadığı bir baskı, ailevi bir zorunluluk veya Serhat'ın bilmediği bir travma. Serhat'la yüzleşmesi bölümün zirvesi olacak. Berrak'ın sormaman gereken soruları sordun diye haykırışı izleyiciyi ikiye bölecek. Başlangıçtaki saflığı günahlarla kararmış. Öngörüye göre bölümde Berrak bir müttefik arayacak, belki ailesinden bir üye, Serhat'ı suçlayarak sırrını örtbas etmeye çalışacak. Bu, entrika katmanını artırır. Berrak, dizinin anti kahramanı olarak evrilecek, izleyiciyi acımasız mı yoksa kırılmış mı diye düşündürür. Kader'in masumiyeti tüm bu karmaşanın katalizörü. Küçük kız, ilk bölümde şiddetin kurbanı olarak tanıtıldı. Fragmandaki babası burada paniği, onun geleceğini belirsiz kılıyor. Analiz olarak Kader temsili bir figür. Günahların masum kurbanı ama aynı zamanda iyileşmenin anahtarı. Öngörüyorum ki ikinci bölüm, Kader'in babasının gelişiyle bir velayet savaşı başlatacak. Babası, belki bir eski suçlu veya terk edilmiş bir figür. Kaderi geri almak için Zeynep ve Serhat'ı tehdit edecek. Bu, hikayeye aksiyon katacak bir kovalamaca sahnesi veya gizli bir buluşma. Kader'in Zeynep'le bağı güçlenirken, Serhat'ın babalık içgüdüsü tetiklenecek. Tahmine göre, Kader'in bir çizim veya sözü, Serhat'ın kendi ailesindeki çatlakları aydınlatacak. Kader'in harcı kısa ama etkili, bölüm sonu, onun bir gül hediye etmesiyle duygusal bir kapanış yapabilir ama öngörüye göre babasının gölgesi, 3. bölüme uzanacak bir tehlike yaratır. Temalar açısından, Güller ve Günahlar 2. bölümde, sırların bedelini derinleştirecek. Aile bağları ilk bölümdeki gibi kırılgan, entrikalar, İstanbul'un arka sokaklarında gizli. Öngörüyorum ki, bölüm bir ikili yapı izleyecek. Serhat'ın iç dünyası ve Zeynep'in dış çatışmaları paralel ilerleyecek, fragmandaki kesişme sahneleriyle birleşecek. Gerilim, Berrak'ın sırrının açığa vurulmasıyla zirve yapacak, belki bir aile yemeğinde patlayan bir tartışma. Romantizm ise yavaş. Serhat ve Zeynep'in bakışmaları, günahların arasında bir umut ışığı. Sosyal medyada kare Güller ve Günahlar etiketiyle dönen tartışmalar, izleyicinin bu temalara nasıl bağlandığını gösteriyor. Öngörüye göre, bölüm reytingleri ilk haftadan yüksek tutacak, zira ters köşeler bol. Sonuçta ikinci bölüm Güller ve Günahları bir dramdan entrika şölenine dönüştürecek. Serhat'ın sorgulaması, Zeynep'in savaşı, Berrak'ın itirafı ve Kader'in kaderi, izleyiciyi nefessiz bırakacak. Güller ve Günahlar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.